Marziye, kızım kalk gidiyor.
Ne Marziyesi anne ya? Gülben Ergen'in dizisi değil mi o? Marika kızın adı.
Kızın adı o olabilir ama benim adım da Hatice. Yapacak bir şey yok. Ona de ki annemgille gideceğim de. Annemgille beraber gidecek de.
Tamam anne, ben Türkçe anlıyorum. Allah Allah. Millat teu yayet armanı matu unumnyas dravutsenem. Tadir tradziya.
Kur.
Ee, nereye?
Mahpeyker Hanım mı soruyor?
Allah'ım şimdi mahkemeker oldu ya. Hayır, ben soruyorum.
Gazoz içeceğim. Allah Allah.
Ee,
Al bakalım canım benim. <laughs> Ne, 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 ne? Al, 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 al. Allah, oh maşallah ye.
Demek ki her şeyi böyle yememek lazımmış.
Her şeyin başı sağlık anam.